Evet, herkese yeni bir merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşim bana makyaj yapıyor videosu çekiyoruz. Kardeşimi de hemen davet ediyorum. Arkadaşlar onun da bir kanalı var. Neva Alkaç diye bir kanal var. Abone olup abone olup takip edip beğenmeyi unutmayın.
Takip edin.
Evet, şimdi makyaja başlayalım.
Arkadaşlar ilk önce makyaj malzememizi tanıtacağım.
Yapalım.
Ee, arkadaşlar önceden yüzümüzü nemlendirdik. Yani bir şey sürmemize gerek kalmıyor. Birincisi pudramız. Şöyle bir allığımız. Şöyle bir süngerimiz. Şurada Nivell'ın e, ismi neydi ya?
Far paleti.
Far paleti. Şurada şöyle bir glossumuz. Şöyle iki çeşit fırçamız. Ve e, kalemimiz var. Beyaz ve siyah. Gelin başlayalım. Dön bana.
Benim arkadaşlar.
Yüzümüzü nemlendirdiğimiz için ilk önce şununla başlayalım. Pudramızla. Bana bak. Kafanı gör.
Arkadaşlar bu arada kardeşim çok güzel makyaj yapar. Makyajlarını beğendiğim için söyledim. Video çekelim falan. İşte öyle. Belki Neva'nın kanalına da ben ona makyaj yapıyorum videosu gelebilir. Beklemede kalın. Belki bugün yarın gelir. Değil mi Neva?
Bilmem. Belli olmaz.
Arkadaşlar Neva biraz sert yapıyor. Oha. Ters yapıyor. Arkadaşlar gözüme niye? Muskul muskul muskul.
Dur yerinde. Çok da beyaz uyuma.
Bakabilir miyim?
Boom. Pitir oldum.
Oha. <laughs>
Aldık. A S M R. Arkadaşlar A S M R videosu gelsin mi? Bence gelmesin.
Bence gel gelmesin. Evet, gelmesin gerek. <laughs>
Düşüyordu arkadaşlar bunun yüzünden. Hepsi kırılacaktı. Hı hı.
Bu arada arkadaşlar gözümde maskara var ama çaktırmayın.
Okay. Yine süreceğim. Çünkü fazla yok. Ay pembişi.
Neva çok yapma.
Pembişi. Sus. Konuşma, bu pembedir. Ben.
Gözüme de sür istersen.
<laughs> Kes. Kes bakayım sesini çocuğum. Dön bana.
Oha.
Oh misko.
Yeter.
Dur. Başka yerine sürecektim. <laughs> Başka tarafına. Ya bir yürü gider misin?
Tamam.
Ya bir dur yerinde. Hiç komik değilsin. Değil mi arkadaşlar, hiç komik değil.
Arkadaşlar yüzümü domatese çevirdikten sonra ne yapıyoruz?
Arkadaşlar allığı getirmeyi unutmuşum. Biz hemen allığı getirip geliyoruz.
Bu ne?
Arkadaşlar ben alıp geldim.
Allığı getirdik.
Arkadaşlar bunu sürdükten sonra üstüne bunu sürüyorum ben. Bu da e, normal. Şöyle bir şey. Gel bakayım çocuğum. Bunu da sürüyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle çantadan aldığım şöyle bir şey var.
Oh.
Böyle böyle sert yapacaksın da.
Diğeri yok. Diğeri acıtmıyor, bu acıtıyor.
Onunla olmuyor.
Öp beni.
Yürü git. Okey.
Arkadaşlar bir ikimizin yüzünün arasındaki farka bakar mısın?
Far paletimizden. Hepsi bitti neredeyse arkadaşlar. Şurada minik bir pembemiz var. Onu kullanacağız. Pembiş pembiş olacağız bugün. Ay benimkini kullanıyorum. Aşk. Neyse. Kapat gözlerini.
Oh, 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 oh.
Aç bir. Açarak yapacağım. Aç aç. Aç aç. Özürlü. Ya aç.
<laughs> Ben sürebilir miyim?
Özürlü.
Ama ne?
Hayır. Bu makyaj videosu benim. Ya bir dur yerinde. Bulaştırırım her yere. Şimdi buraya. Yok dur bir yerinde. Kap. Kapış yap kapış. Bir dur yerinde artık. Özürlü özürlü hareketler yapma. Derim gerizekalı ya. Neyse devam ediyoruz. Şimdi beyaz kalem süreceğiz. Şöyle. Beyaz kalem. Kapat. Pinarlarımıza sürüyoruz. Göz pinarlarımıza. Ya bir dur dur.
Ah! Babam gelirse.
Yürü git ya. Çok güzel ol. Akıllı ol.
İnşallah maymuna çevirmezsin.
Senin yüzünden kötü oluyor.
Bunu süremezsin.
Süreceğim bile. Kapat.
Tamam.
Dur. Heh, aç. Mekko oldu bu arada. Dur dur, senin kirpiklerin altı uzundur. Aç gözünü. Ya geri zekalı.
Ah! Ay altı yapma, altı yapma, altı yapma. Altı acıyor, acıyor.
Acı acı acı. Acı.
Üstüne bir daha yapar mısın? Üstüne bir daha yap. Tamam. Tamam.
Öbürüne. Ya dur yerinde. Öyle şeyler yapma, bana bulaştırırım ha.
Tamam.
Ameri'nin koluna tak çabuk şarkıya taktım kafayı ya. Sırada ne var? Seni boğarım kızım.
Arkadaşlar beni e, cinnet yapıyor.
Şimdi dudakta sıra son nokta. Öyle yapma. Hmm, yap. Dur ya. Üf. Arkadaşlar bir tane fırça alıp geliyorum. Beklesin burada. Düzgün fırça da yok. Geldim. Ya yapma yapma. Ben bir de sana makyaj falan yapmıyorum. Kapat ağzını. Dur dur. Dur.
Boyum uçtu.
Bir tane peçete.
<laughs> Ah. Ah. Arkadaşlar gözaltı. Ah. Ah. <laughs> Ah. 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 Ah.
Tamam. Dur tamam değil. Tamam değil. Tamam değil.
Ah. Batıyor.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar şimdi Cihan'ın aynaya bakması için.
Terlemişim.
Şimdi size e, Cihan'ı götüreceğiz aynaya. Nasıl olmuş? Gel yakından bak. Buraya bak. Dudak belli olmuyor arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar. Şimdi ver telefonu. Arkadaşlar bu tip videoların gelmesini istiyorsanız bu tip videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olun.
Hayır ben istemiyorum gelmesin.
Ne kadar abone o kadar video bu arada biliyorsunuz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar birazdan Neva'nın kanalında bu video çekeceğiz. Ben Neva'ya makyaj yapacağım.
Hayır.
Ee, evet evet.
Yok ben istemiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.